Birçok defa parçalanmadan, komplekslerimizden ve bu parçaları yeniden benliğe entegre etmekten bahsettik. O zaman isterseniz artık birkaç örnekle parçalanmayı geriye çevirmeyi size aktarmaya çalışayım. Parçalanmayı bulmanın en kolay yolu başkalarında sevmediğiniz ortak bir özelliğe odaklanmaktır. Çuvaldızı kendime batırayım. Benim insanlardan duymaktan en çok rahatsız olduğum söz ben spontan seviyorum ifadesidir. Öyleyse kendime soracağım sorular sırasıyla şu şekilde olacaktır. Bu özellik neden kötü? Bu özelliğin tam tersi nedir ve neden iyidir? Bu kötü özellik geçmişte canımı nasıl yaktı? Yani spontan hareket edip de bedelini ödediğimi düşündüğüm o ilk ana gidip oradaki olayı çözümleyebilirim. Son olarak onların spontan olarak adlandırdığı, benim ise savrukluk ve rastgelelik olarak gördüğüm bu özellik aslında nerelerde işime yarayabilir? Çünkü bazen planlı olmak işime yarayacak, bazen de biraz akışa bırakmak. Bu iki parça üzerine çalışıp barışmalarını sağladığımda hiç beklemediğim konularda hayatımda açılmalar olacak. Çünkü zihnimdeki sıkışmış enerji kendisini bırakmış olacak.